Peki diğer büyükleriniz, annenin babanın annesi, babaannen, deden mesela, hani anneannen, deden, ne bileyim hani onlar nasıl bakıyorlardı bu olaya?
Dedem mi? Allah onu bildiği gibi yapsın. Biz dedemlerle yaşıyorduk. Ben ilkokuldayken çok iyi hatırlıyorum. Dedem anneme şiddet uyguluyordu. Bunu görmüştüm zaten ben.
Aa bir dakika, bu deden dediğin babanın babası mı, annenin babası?
Babamın babası.
Babanın babası.
Evet.
Şiddet uyguluyordu annene.
Evet, şiddet uyguluyordu anneme.
Baban sağken.
Evet.
Ne diyorsun Gaye ya?
Ben ilkokuldayken görmüştüm. Sonra bunu babama söyledim zaten. Belirtmiştim. 2 gün içerisinde biz taşındık başka bir yere.
Baban görmüyordu öyle mi?
Babam görmemişti, ben söylemiştim.
Ah ya.
Evet.
Sebep?
Sebebini ben de bilmiyorum. Sadece şiddet uyguladığını görmüştüm. O zaman ben ilkokuldaydım zaten Ayşegül Hanım.
Ah canım ya, ah yavrum ya.
Yani annemin sadece çektiği dedemlerden dolayı bir çekintisi vardı. Öyle bir dedeye, babaanneye sahiptik. Hem maddi yetersizlikten dolayı da tabii ki. Sonrasında biz taşındık zaten 2 gün içerisinde. Anneannemden bir ev kalınca oraya yerleştik daha sonra.
Şimdi oturduğunuz ev.
Şimdi oturduğumuz yer.
Hani o ipotek edilen ev.
Evet, ipotek edilen ev. Anneme ait kaldı tabii ki şu an ev.
Baban ama bak, baban yine duyar duymaz hemen tepki gösterip sizleri çekmiş almış oradan başka bir yere gitmiş yani.
Evet, evet.
Tersi de olabilirdi.
Tabii ki.
İnanmayabilirdi. Nihayetinde annesi babası.
Hı hı.
Değil mi?
Tabii ki.
Gözümle görmedim böyle bir şey var mı? Sen küçük bir çocuksun. Ne diye söylüyor?
İnanmaya, bana da inanabilirdi.
İnanmayabilirdi.
Ama hemen 2 gün içerisinde taşındık. Hemen bir yere yerleştik hızlı bir şekilde.
Ha, bu da çok acayip. Niye? Gerçi hani şiddetin hiçbir şekilde sebebi olmaz. Aa niye şiddet uyguladı? Yani hani ne yaptı da şiddet? Şu soruyu hiç sevmiyorum. İşte acaba ne yaptı da başına bu geldi? Ne yaptı da şiddet gördü? Ne yapmış olursa olsun bir erkeğin bir kadına el kaldırması acizlik.
Tabii para olayı, işte bu tazminat olayı olunca bize öyle gösterdi.
Hı. Hı hı.
Hatta beni evden kovmaya kalktı.
Aa niye?
Öyle olunca. Kovmadı. Yani beni para göz olarak bildiği için hatta evden kovmak istedi.
Aa, sen o parayı korumaya çalıştığın için.
Tabii korumaya çalıştığım için. Benim de gidecek başka bir yerim yok. Nereye gidebilirim ki? Yani mecburen odamda oturdum sakin ve sessizce. Her gittiğim odada ağlıyordum. Tabii belli etmemek için de.
Ah yavrum ya.
Yani gidecek başka bir yerim yoktu. Tabii biz gidemeyince annem aldı başını gitti yine. Sosyal medya hesabından da paylaşmış. Antalya'ya gitmiş, tatile çıkmış.
Bu ikinci gidişinde mi?
Evet, yani bu tazminatı aldıktan sonra.
Ha eyvah. Antalyalarda yenmesin o paralar.
Bir hafta tatile gitti. Sonra geri döndü zaten. Geri döndü ama işte o Selçuk denen kişi çıktı. Nereden de çıktı bu Selçuk?
Ha, tatile gittiğinden sizin haberiniz vardı.
Evet, sosyal medyada paylaşmıştı tatile gittiğini.
Ama siz onu görmüyordunuz o tatile gittiği vakit.
Yok, hayır, sadece paylaştığını gördük sosyal medyada.
Ha, sizi sosyal medya hesaplarından da engelledi. Tabii ulaşabilecek herhangi bir mecra bulamadığınız için.
En son Antalya'ya gittiğini, Antalya'dan döndüğünü biliyorum. Ama sonrasında bütün hesapları engelledi. Ulaşamadık çünkü kendisine.
O bize ulaştı geldi.
Ah, çok şükür. Çok şükür gerçekten.
Gaye şimdi bana müsaade et. Gideyim Sultan Hanım'la konuşayım. İnşallah yan yana geleceksiniz inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederim Ayşegül Hanım.
Ne demek? Ben senin samimiyetine sonuna kadar inanıyorum Gaye. Bunun için de elimden geleni yapacağım, tamam?
Tamam.
Merak etme. Şimdi seni bir şansım olsa masasına davet edeceğim. Sen bizi orada bekle.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Teşekkür.
Rahatsız olmayın lütfen. Sultan Hanım. Buyurun lütfen oturun. Rahatsız olmayın. Hoş geldiniz Sultan Hanım. Nasılsınız?
Hiç hoş gelmedim Ayşegül Hanım. Buraya mahkeme celdimle geldim. Ne anlama geldiğini öğrenmek için. Gaye bunu bana ne akla yapar?
Ben Gaye'nin başvurduğunu söyledim programa ama değil mi baştan size?
Gaye'den başkası olamaz. Gaye yapmış bunu, kesin Gaye başvurmuş.
Evet, Gaye programımıza başvurdu. Kötü bir şey mi yaptı Sultan Hanım?
Gaye benimle uğraşmaktan vazgeçsin, beni takip etmekten vazgeçsin.
Gaye sizin evladınız, niye sizinle uğraşsın Sultan Hanım? Niye böyle düşünüyorsunuz?
Sürekli beni takip ediyor Ayşegül Hanım.
Ne açıdan sizi takip...
Bıktım yani.
Ha, bıktınız.
Yani ben bunlardan kurtulmak istiyorum ya. Benim peşimi bıraksın, beni rahatsız etmesin, beni takip etmesin.
Gaye sizi rahatsız mı ediyor Sultan Hanım?
Evet.
Neden öyle düşünüyorsunuz evladınız için?
Telefonlarımı karıştırıyor. Benim hiç özel hayatım olmayacak mı?
Yani evladınız hani sizinle uğraşması, yani sizinle uğraşmasından kasıt ne onu anlayamadım.
Benim telefonum.
Yani siz evden kaçmışsınız, evden kaçıyormuşsunuz Sultan Hanım.
Evden kaçtım, kaçtım demeyelim onu. Ben aşk hayatımı, aşk arıyorum, huzur arıyorum, yuva kurmak için gittim. Ben onlardan sıkıldım, bıktım. Ya sürekli benim telefonumu karıştırıyor ya. Benim arkadaşlarımı engelliyor.
Siz evden kaçmadınız öyle mi?
Kaçmadım, onlardan kurtulmak için gittim.
Siz şimdi nerede yaşıyorsunuz Sultan Hanım?
Ben şu an Selçuk Bey'le yaşıyorum. Daha önce ben tamam birine gittim. Bir hata yaptım.
Evet.
Ona aşık olduğumu zannettim. Ama maalesef o dolandırıcıymış. Benim paramda gözü varmış.
Ama bakın yani Gaye peşimden ayrılmıyor diyorsunuz ama Gaye sizin daha evvel yapmış olduğunuz, özür diliyorum, hata diyeceğim. Hatadan bir biçimde kurtulmanızı sağlamış. Yani sizin paranızı kurtarmış evladınız.
Gaye de benim paramın peşinde Ayşegül Hanım. Benim param pulum var ya, ben hayatımı yaşamak istiyorum. Ben evimi kurmak istiyorum. Daha ne yapabilirim?
Hayır, siz yine...
Ben kötü bir şey yapmıyorum. Ben sosyal medyada bulmuşum Selçuk Bey'le tanışmışım. Orada bir haftadır gruplar var. Grupları takip ediyorum ben. Çok bir sürü grup var. İş konusunda şikayetçi olanlar var. Hafta sonları ne yapabiliriz, nereye gidebiliriz diye böyle konuşmalar var. Ben de orada erkeklerin o sohbetleri, konuşmaları hoşuma gitti.
Şimdi
Bir hafta orada takip ettim, girdim ben de onları. Stres atıyorum yani. Sabahlara kadar yazışıyoruz, mesajlaşıyoruz. Orada Selçuk Bey'le tanıştım ben.
yani Selçuk Bey'le böyle tanıştınız.
Evet, öyle tanıştım.
Anladım.
Gruptan tanıştım yani sosyal medyada.
Anladım. Şu an Selçuk Bey'le birlikte mi yaşıyorsunuz?
Evet, Selçuk Bey'le birlikte. Çok kibar birisi. Ve bana sahip çıktı.
Size sahip çıktı.
Evet.
Ne anlamda?
Yani kızlarımdan hani madem eve dönmek istiyorsan dedi, kızlarınla yaşamak istemiyorsan burada kal dedi. Birlikte yaşayalım dedi. Ömür boyu yani beraber olalım dedi. Ama dedi böyle olmaz dedi. Yarın hemen bir imam nikahı kıyarız dedi. Ve bana imam nikahı kıydı.
Anladım. Selçuk Bey daha evvel evlenip ayrılmış mı? Yani onun evladı var mı?
Tabii evlenip ayrılmış bir oğlu var onun da.
Allah bağışlasın.
Oğlu da çok iyi biri. Şu an bizimle kalıyor.
Ha, oğlu da sizinle birlikte yaşıyor.
Evet ve bana hiç saygısızlığı yok. Anneciğim diye içinden gelerek bana öyle söylüyor. Ve oğlunun borcu bittikten sonra oğlunun borcu var.
Pardon, oğlunun borcu derken?
Evet. Oğlunun borcu var. Kredi borcu var yani. Oğlum, kredi borcu var oğlum.
Ne borcu var? Kredi borcu var.
Evet. Çünkü okuyor o çocuk da. Onu kapattıktan sonra da resmi nikah kıyacağız.
Oğlunun kredi borcunu siz mi kapatacaksınız?
Selçuk'la konuştuk. Selçuk yani ikimiz dedik bunu. Birlikte kapatırız. Ya o kredi çekecek kapatacak ya da ben kapatacağım. Neden kapatmayayım ki? Sonuçta biz bir aile olmuşuz. Aile birbirini desteklemesi lazım. Her konuda yardımcı olması lazım Ayşegül Hanım.
Haklısınız fakat sizin de bir çekirdek aileniz var. İki tane evladınız var Sultan Hanım.
Tamam var. Ben onları aç bırakmadım, açıkta bırakmadım. Onlara sonuçta ev bıraktım. Dayalı döşeli ev bıraktım. Sokağa atmadım.
Sultan Hanım, ilk gittiğiniz zaman o evi ipotek etmişsiniz. Gözünüz hiçbir şey görmemiş. Neden gittiniz ilk? Yani ilk evden ayrılışınız, kızınızın tabirine göre kaçışınız diyelim. Yani neden gittiniz ilk gittiğinizde?
Ayşegül Hanım ben size söylüyorum ya. Sürekli beni takip ediyor. Beni rahat bırakmıyor Gaye.
Hayır, aha.
Telefonlarımı karıştırıyor.
Ya ben çocuk değilim. Ben 57 yaşında kadınım yani. 16 yaşında kız değilim yani.
Ya tabii değilsiniz ama bakın.
Benim hakkım yok mu?
Ya
Benim huzurlu olmaya, aşk, sevgi yaşamaya, mutlu olmaya hakkım yok mu Ayşegül Hanım?
İlla ki var Sultan Hanım ama hani gittiğiniz zaman ilk gidişiniz neden gitmiştiniz? Ayrılmıştınız evden. Aşık olduğunuz için mi?
Evet, Selçuk Bey'e aşık olduğum için.
Hayır, ilk gidişinizden bahsediyorum.
İlkini mi? Ona da öyle aşık olduğumu zannetmiştim. Ama maalesef.
Nasıl aşık olmadığınızı anladınız peki?
Ya adam baştan beni kandırdı tabii ki. Güzel sözler söyledi.
Hı hı.
Oraya işte kredi borcumu hani ödeyeceğim falan. Benim kredi borcumu ev ipotek ya. Biliyordu yani.
Evi ipotek ettiniz.
Ettim biliyordu hani kredi borcum olduğunu. Ben sana yardımcı olacağım, kredi borcunu ödeyeceğim dedi bana. Beni öyle kandırdı. Sonradan duyarım ki ödememiş. Yardımcı olmadı yani.
Ben şöyle duydum kızınızdan, Gaye'den.
Evet.
Siz ilk evden gidişinizde o beyefendinin borcu varmış. O borcu ödemek için evinizi ipotek etmişsiniz diye duydum.
Öyle bir şey yok.
Hatta bunun yüzünden çok büyük problem yaşamışsınız ve kızlarınız sizi bu durumdan kurtarmış. Yani sizin o evi geri almanıza, 200 bin TL gibi bir parayı da geri almanıza vesile olmuşlar.
200 bin TL'yi ben de kendi iş yerimi oradan aldım ben onu.
Evet, iş yerinizden, evet, evet.
Emeğimin karşılığını, evet, emeğimin karşılığını aldım.
Yani kızlarınızın size bu anlamda destekleri olmuş. Yani sizin arkanızda, yanınızda, omuz omuza aslında kızlarınız sizinle. Ha, büyük kızınız çok sanırım ilgilenmiyor.
Büyük kızım bir ara o da Gaye'nin şeyine geldi. O da biraz karışma etti. Ama anladı ki benim, dedi ki bana, anneciğim sen dedi mutlu olmanı, huzurlu olmanı istiyorum. Sen mutlu olmana bak dedi. Ben sana karışmıyorum dedi. Ve bıraktı, karışmadı. Ama Gaye hiç peşimi bırakmadı.
Evet, anladığım kadarıyla Gaye sizinle çok daha yakından ilgilenen bir çocuk olmuş. Hatta küçüklüğünden beri.
Yapmayın Ayşegül Hanım ya.
Sanırım eşinizin ailesiyle çok şiddet falan görmüşsünüz, bir şeyler yaşamışsınız ve bunu Gaye babasına ilettiği için o ortamdan kopmuşsunuz.
Çok şey... Tamam, kayınpederimden şiddet gördüm.
Evet, evet,
Görmedim değil. Yani babaları rahmetli oldu. Hiç o bilmiyordu yani. Gaye görünce tokat attığını, şiddet uyguladığını babasına söylemiş.
evet.
Babası da rahmetli bizi taşıdı oradan. Başka eve taşındık. 2 ay o evde.
Ya bu Gaye sayesinde olmuş ama.
Tamam, Gaye sayesinde tek yaptığı iyiliği o oldu bana. İspiyonculuk yaptı, iyilik yaptı yani.
Niye evladınız için ispiyoncu diyorsunuz?
Çünkü
Yani bunu ispiyonculuk olarak mı değerlendiriyorsunuz?
hayır, iyilik yaptı yani.
Annesinin şiddet gördüğün...
İspiyonculuk yapıp bu iyiliği yaptı diyorum. Ayşegül Hanım.
Anladım.
Evet.
Yani sizin şiddet gördüğünüzü görüyor, dayanamıyor, babasına bildiriyor ve sizi o ortamdan uzaklaştırıyor.
Evet, babası da bize aynen öyle.
Gaye